Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Lapa lapa yağan karın eşliğinde kitap okumaya bayılırım. Bayılırım yüklem. Bayılan kim? Ben. İşi ben yaparım, yani işi yapan bellidir. Dolayısıyla etkendir. Gecenin ayazı her yeri kar beyaza bürümüştü. Bürümüştü yüklem. Bürüyen ne? Gecenin ayazı. İşi yapan bellidir. Etken fiildir. Üniversitede okuyan kardeşine beş yüz lira gönderildi. Gönderildi yüklemdir. Gönderilen ne? beş yüz lira. Kim tarafından gönderildi? Kim tarafından gönderildiği belli değildir. İşi yapan belli olmadığı için edilgendir. Gazete paralarını akşamdan masamın kıyısına koymayı unutmuşum. Unutmuşum yüklem. Unutan kim? Ben. Unutma işini ben kendim yaptım, yani işi yapan bellidir. Dolayısıyla etken fiildir. Diğerlerinden farklı olan C seçeneğindeki cümledir. Edilgendir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranır? Çatı özelliği fiil cümlelerinde aranır. İsim cümlelerinde aranmaz. Sana gereğinden fazla değer vermek yaptığım en büyük hataydı cümlesinde yaptığım en büyük hataydı ifadesi yüklemdir. Yaptığım en büyük hata sıfat tamlaması ek fiil alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla isim soylu bir sözcüktür. Çatı özelliği aranmaz. Bu sene en büyük hedefi iyi bir lise kazanmaktı. Kazanmaktı yüklem. Kazanmak fiili mak isim fiil eki almıştır. İsim fiil eki aldıktan sonra fiil özelliğini yitirmiş ve ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsim cümlesi olduğu için çatı özelliği aranmaz. Sana hediye aldığım gün aşırı yağmur yağmıştı. Yağmıştı sözcüğü yüklemdir. Yağmak fiili duyulan geçmiş zamanın hikayesini almıştır. Dolayısıyla fiil olma özelliği devam etmektedir sözcüğün. Çatı özelliği aranır. Bana okumayı sevdiren ilk kitap Gelibolu'ydu. Gelibolu sözcüğü isimdir. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsim soylu bir sözcük olduğu için çatı özelliği aranmaz. üç numaralı cümlede çatı özelliği aranır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinin çatı özelliği yanlış gösterilmiştir? Dere kenarına çeşme yapılmaz. Yapılmaz yüklem. Yapılmayan ne? Çeşme. Çeşme kim tarafından yapılmaz? İşi yapan belli olmadığı için edilgen çatılıdır. Doğru. Toplantıdan sonra bütün meseleler halledilir. Halledilir yüklem. Halledilen ne? Bütün meseleler. Kim tarafından halledilir? Kim tarafından yapıldığı belli olmadığı için edilgen fiildir. Etken şeklinde yanlış gösterilmiştir.
Karadeniz'in hırçın balıkçıları akşam saatlerinde denize açıldılar. Açıldılar yüklem. Açılan kim? Karadeniz'in hırçın balıkçıları. Kim tarafından yapıldığı belli olduğu için etkendir. Doğru gösterilmiştir. Mahallenin çöpleri konteynerin içinde yakıldı. Yakıldı yüklem. Yakılan ne? Mahallenin çöpleri. Kim tarafından yakıldı? Belli olmadığı için edilgen çatılıdır. Doğru gösterilmiştir. iki numaralı cümlenin çatı özelliği yanlış gösterilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi gerçekleştiren belli değildir? Bu kitabı sınıfa senin tanıtmandan gurur duyarım. Gurur duyarım yüklem. Gurur duyan kim? Ben. İşi yapan bellidir. Dolayısıyla eylemi gerçekleştiren bellidir. Uzun zamandan sonra yazı makinemin başına geçmiştim. Geçmiştim yüklem. Geçen kim? Ben. İşi yapan bellidir. Minik kızın her söylediği hemen kabul ediliyor. Kabul ediliyor yüklem. Kabul edilen ne? Minik kızın her söylediği. Kim tarafından kabul ediliyor? Kim tarafından kabul edildiği belli değildir. Yani eylemi gerçekleştiren belli değildir. Penceremin önüne her zaman gelen serçe artık gelmiyor. Gelmiyor yüklem. Gelmeyen ne? Penceremin önüne her zaman gelen serçe. İşi yapan bellidir. Yani gelmeme işini yapan serçedir. Dolayısıyla eylemi gerçekleştiren bellidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin öznesine göre çatı özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hikayelerde insan yaşamının bir bölümü yer ve zaman kavramına bağlanarak ele alınır. Kim tarafından ele alınır? Kim tarafından ele alındığı belli değildir. Dolayısıyla edilgendir. Bir hikayede olay ya da durumdan söz edilir. Kim tarafından söz edilir? Kim tarafından söz edildiği belli değildir. Edilgendir. Düşündürmekten çok duygulandırmak ve heyecanlandırmanın esas olduğu bu türde gerçek ya da düş ürünü bir olay kısa şekilde anlatılır. Kim tarafından anlatılır? Belli değildir. Dolayısıyla edilgendir. Olay eksenli bir yazı türü olan hikayede fazla ayrıntıya girilmez. Kim tarafından girilmez? Belli değildir. Dolayısıyla edilgendir. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü cümleler edilgen cümlelerdir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranır? Karların savrulduğu bir kış sabahıydı cümlesi. Kış sabahı isim tamlaması, ondan önceki bölüm ise isim tamlamasının sıfatı durumundadır. Dolayısıyla isim soylu bir sözcüktür. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Dolayısıyla bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Bir başka çocuk getiriyordu gazetemi cümlesinde getiriyordu sözcüğü yüklemdir. Getirmek fiili şimdiki zamanın hikayesini almıştır. Yani fiil olma özelliği devam etmektedir. Dolayısıyla ikinci cümlede çatı özelliği aranır.
Bu ondan da cılız, ondan da üfürsen uçacak gibiydi. Uçacak gibiydi ifadesi edat grubudur. Dolayısıyla isim soylu bir sözcüktür. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsim soylu sözcük olduğu için çatı özelliği aranmaz. üç numaralı cümlede. Onun da bir başka hikayesi vardı çocuk omuzlarında taşıdığı cümlesinde. Vardı yüklem. Var sözcüğü yok sözcüğünün karşıtı olan yani isim olan sözcüktür. Ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmayacağı için dört numaralı cümlede de çatı özelliği aranmaz. iki numaralı cümlede çatı özelliği aranır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu tabloda cümlelerin öznesine göre çatı özellikleri ile ilgili işaretleme yapılmıştır. Buna göre hangi cümlede yanlışlık yapılmıştır? Dünkü deneme sınavım çok iyi geçti. Çok iyi geçen ne? Dünkü deneme sınavım. Özne gerçek öznedir. Yüklem edilgenlik eklerinden birini almamıştır. Dolayısıyla etken fiildir. İnek yürümemekte dayıma direndi. Direndi yüklem. Direnen ne? İnek. İnek direnme işini kendisi yapmıştır. Dolayısıyla etkendir. Yanlış işaretlenmiştir. Eskiden öğrencilere bu şekilde davranılmazdı. Bu şekilde davranmayan kim? Kim olduğu belli değildir. Dolayısıyla edilgendir. Doğru işaretlenmiştir. Göz görmeyince gönül katlanır. Katlanır yüklem. Katlanan ne? Gönül. Gönül katlanma işini kendisi yapar. Dolayısıyla etkendir. iki numaralı cümlede yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde özne gerçek özne değildir? Son hızla giden araba aniden durdu. Durdu yüklem. Duran ne? Son hızla giden araba. Araba kendisi durduğu için özne gerçek öznedir. Hikayedeki olay veya durumları hikaye unsurlarından biri olan kişiler yaşar. Yaşar yüklem. Yaşayan kim? Hikaye unsurlarından biri olan kişiler. Kendileri yaşadıkları için özne gerçek öznedir. Hikayenin ilk örneklerini Fransız yazar Guy de Maupassant vermiş. Vermiş yüklem. Veren kim? Fransız yazar Guy de Maupassant. Kendisi verdiği için bu örnekleri özne gerçek öznedir. Haseki taraflarında bir çıkmaz sokağın içinde yalnız duran üç odalı bu ev bir mezar gibi ebedi sessizlikle kuşatılmıştı. Kuşatılmıştı yüklem. Kuşatılan ne? Haseki taraflarında bir çıkmaz sokağın içinde yalnız duran üç odalı bu ev. Kim tarafından kuşatılmıştı? Kim tarafından kuşatıldığı belli değildir. Dolayısıyla özne gerçek özne değil, sözde öznedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan özne belli değildir? İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı cümlesinde dinliyorum yüklemdir. Dinleyen kim? Ben. İşi yapan bellidir. Sevdanın yollarında her sabah seni aramaya gidiyor. Gidiyor yüklem. Giden kim? O. O işi kendisi yapmıştır gitme işini. Dolayısıyla işi yapan özne bellidir. Ormanda ağaçların arasında bir uğultu duyuldu. Duyuldu yüklem. Duyulan ne? Uğultu. Uğultu kim tarafından duyuldu? Belli değildir. Dolayısıyla işi yapan özne belli değildir. Hafif bir rüzgarın esmesiyle yelkenli hareket etti. Hareket etti yüklem. Hareket eden ne? Yelkenli. Hareket etme işini yelkenli kendisi yaptığı için işi yapan özne bellidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından bu cümleyle özdeş değildir? Verilen cümleye baktığımızda kalır yüklem, kalma işini yapan ne? Çatısından kopan bir tahta, damdan uçan bir kiremit, duvarlarından yuvarlanan bir taş. Kalma işini yapan belli olduğu için, yani yüklemin belirttiği işi yapan belli olduğu için bu fiilimiz etken fiildir. Evin küçük bahçesinde duvara yakın olan ağaç bu sene maalesef kurudu. Kurudu yüklem. Kuruyan ne? Duvara yakın olan ağaç. Ağaç kuruma işini kendisi yaptığı için, yani yüklemde belirtilen işi yapan belli olduğu için etkendir. Orta yaşlı öğretmen çocukların arasına katıldı. Katıldı yüklem. Katılan kim? Orta yaşlı öğretmen. Orta yaşlı öğretmen bu işi kendisi yaptığı için etken bir fiildir. Geçen sene aldığı araba yok pahasına satıldı. Satıldı yüklem. Satılan ne? Geçen sene aldığı araba. Kim tarafından satıldı? Kim tarafından satıldığı belli değildir. Dolayısıyla edilgen fiildir. Mahmut Bey işten çıkarılan işçinin gidişine çok üzüldü. Üzüldü yüklem. Üzülen kim? Mahmut Bey. Mahmut Bey üzülme işini kendisi yaptığı için özne bellidir. Dolayısıyla etken fiildir. Verilen cümleyle özdeş olmayan C seçeneğindeki cümledir. Edilgendir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznesine göre etken çatılı bir fiil vardır? Düğün için bakkaldan yirmi kilo pirinç alındı. Alındı yüklem. Alınan ne? yirmi kilo pirinç. Kim tarafından alındı? Kim tarafından alındığı belli değildir. Dolayısıyla edilgen fiildir. Hiç beklemediğimiz bir anda kapı açıldı. Açıldı yüklem. Açılan ne? Kapı. Kapı kim tarafından açıldı? Belli değildir. Dolayısıyla edilgen çatılı bir fiildir.
Bağdaki asma ağaçları iki gün önce ilaçlandı. İlaçlandı yüklem. İlaçlanan ne? Bağdaki asma ağaçları. Kim tarafından ilaçlandı? Belli değildir. Belli olmadığı için edilgen çatılı bir fiildir. Müsabakayı kaybedeceğini anlayınca mücadeleden çekildi. Çekildi yüklem. Çekilen kim? O. Çekilme işini o kendisi yaptığı için etken çatılı bir fiildir. Öznesi bellidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu cümlelerin yüklemlerinin çatı bakımından özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İki hafta önce T R T'deki yeni görevine atandı. Atandı yüklem. Atanan kim? O. O kendisi mi atandı? Hayır. Kim tarafından atandığı belli değildir. Dolayısıyla edilgendir. Sabahın erken saatlerinde yarım kalan işlere koyuldu. İşlere koyulan kim? O. İşlere koyulma işini kendisi mi yaptı? Evet. Dolayısıyla etken bir fiildir. Öznesi bellidir. Birinci cümle edilgen, ikinci cümle etken çatılı bir fiile sahiptir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.